Herkese merhaba. Burada olmak çok heyecan verici. Yüzlerce kez perde açmış, perde kapatmış bir insan olarak bu kadar heyecanlanacağımı tahmin etmemiştim açıkçası. Ee, öncelikle bu etkinlikte emeği olan herkese ve bugün benim hayatıma dokunan, burada bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün burada benim hayatıma dokunan hiç kimseyi unutmayacağım. Daha önce hayatıma dokunanları unutmadığım gibi. İsterseniz en baştan başlayalım. Bu karşınızda gördüğünüz kadın da bir zamanlar küçücük bir kız çocuğuydu. Beş buçuk yaşındayken o zaman bulunduğumuz şehre kırk yılda bir gelen tiyatro oyunlarına annem ve babam sanatsever olarak katılmaya çalışırlardı. E, o gün beni bırakacak kimseyi bulamayınca zorunlu olarak beni de götürdüler. İzleyeceğimiz oyun tek kişilik bir oyun. Ve sonradan öğrendim ki o akşam izleyeceğimiz aktör Türkiye'nin en önemli aktörlerinden biriymiş. Ama ben bilemezdim hayatıma dokunacağını. Tedirgin oluyor tabii anne baba. Beş buçuk yaşında bir çocuk, dramatik bir oyun, tek kişilik bir oyun. Ya bu sıkılırsa? Babam diyor ki anneme, telaşlanma, bir şey olursa ben alır dışarıda oyalarım, sen izlersin oyunu. Sonra annemin anlatımıyla oyun başladıktan sonra ben nefes dahi almadan, çıt çıkarmadan o sahnedeki dev aktörü izliyorum. Annem şaşkın. Hani büyük insanlar bile kıpırdanırken koltuklarında sen nasıl kıpırdanmadın? Sonra oyun bittikten sonra çıkıyoruz dışarı. Annemle babama dönüyorum, diyorum ki ben büyüyünce bu adam gibi olacağım. Evet, bundan sonra o güzel anne baba benim o adam gibi keşke olabilseydim. Olmam için hala çalışıyorum onun gibi bir adam olabilmek için. Hep yanımda durdular. Sadece annem babam değil. İlkokula başladığım zaman ilkokul öğretmenlerim anladılar bende bir ışık olduğunu herhalde. Öğretmenlik güzel bir şey, hemen anlıyorsunuz. Öğrencinin enerjisinden, onun nereye doğru yol almak istediğini ve yanında oluyorsunuz. İyi ki varsınız bu arada.
Evet, ilk, ilkokul öğretmenlerim bütün böyle müsamerelerde, işte okul gösterilerinde hep ön plandayım. Sonra ortaokula geliyoruz. Hem sınıf öğretmenim hem de matematik öğretmenim olan Nilgün öğretmenim. Ruhu şad olsun. O da artık ışıklardan, yıldızlardan izliyor bizi. Evet, çok etkileniyor benim bu e, sürekli bir şeyleri anlatma çabamdan, işte bir şeyleri oynayarak anlatma çabamdan ve beni görev ediniyor her hafta sonu İzmir'de ya bir tiyatro oyununa götürüyor, ya işte senfoni konserine götürüyor, ya bir sergiye götürüyor. İşte hayatıma dokunan bir, biri daha. Nilgün öğretmenim. İyi ki vardın. Sonra lisede edebiyat öğretmenim, Şadan öğretmenim. O beni tiyatro kolu başkanı yapıyor. Oo, artık büyük sorumluluk aldım. Ee, yapılacak bütün gösterilerden sorumluyum. Bir de üstüne üstlük içindeyim o gösterilerin. Çok mutluyum ama. Böyle bir yol çizdiğim için çok mutluyum. Sonra lise sondayken Devlet Tiyatrosu'ndan bir sanatçı abimiz geliyor. Seçmeler yapılacak, sene sonunda oyun oynayacağız. Sevgili Cengiz Yılmaz, kulakları çınlasın. Recep Bilginer'in Sarı Naciye adlı oyunu. Seçmelere giriyoruz hepimiz, bütün okul. İstekli olanlar tabii ki. Cengiz Bey çok da sarı olmamama rağmen o dönem beni Sarı Naciye rolüne uygun görüyor. İşte hayatımdaki ilk profesyonel çalışmam ve ilk başrolüm. Cengiz Bey de çok güzel bir dokunuş yapıyor hayatıma. Liseyi bitirdikten sonra tabii ki ben beş buçuk yaşında verdiğim kararın arkasında durarak konservatuvar sınavlarına hazırlanıyorum. Giriyorum. Daha on altı yaşındayım ve konservatuvarı kazanıyorum. Öğretmenlerim, şimdi hepsi birer ışık. Bozkurt Kuruç, Cüneyt Gökçer, Semih Sergen, Ejder Akışık. Çok güzel dokundular hayatıma. İyi ki dokundular. Sonra mezun oldum. İzmir Devlet Tiyatrosu'nda oyuncuyum. Bütün çalıştığım yönetmenler, sahne önünde, sahne arkasında çalıştığım bütün çalışma arkadaşlarım hayatıma çok güzel dokundular. İyi ki dokundular. Bilmem, belki ben de oynadığım oyunlarla seyircimizin hayatına dokundum. Ama bilemedim hiçbir zaman.
Beş buçuk yaşında benim hayatıma dokunan o adamın yıllar sonra dokunduğunu öğrendiği gibi. Hem de nerede biliyor musunuz? Onu ilk izlediğim yerde, Denizli'de bir turnede, o da turnede, ben de İzmir Devlet Tiyatrosu olarak turnedeyim. Aynı otelde kalıyoruz ve hikayemi anlattım ona. Dedim, biliyor musunuz, ben sizin sayenizde oyuncu oldum. Önce anlayamadı. Hani sınavama hazırlamıştım, çalıştım, bir şey mi yapmıştım? Yok, hayır hayır dedim. Ben beş buçuk yaşında sizi sahnede izledim ve oyuncu olmaya karar verdim. Çıktığımda ben bu adam gibi olacağım dedim anneme babama. Peki dedi, iyi mi oldu kötü mü? Mutlu musun peki? Bunu sorabilecek kadar da mütevazı. Ona dedim ki yanıt olarak, sayenizde dedim, sizin yüzünüzden demedim. Onun için iyi ki hayatıma dokuldu, dokundu. O büyük aktörün ismini en sona sakladım. Farkındaysanız bir tek onun adını söylemedim. O artık aramızda değil, bedenen aramızda değil ama fikirleriyle, duruşuyla, sanata bakışıyla, hayata bakışıyla o hep benim yanımda. Sevgili Genco Erkal. Evet, çok güzel dokundu hayatıma. İyi ki dokundu. Burada siz hepiniz benim hayatıma dokundunuz bugün. Belki ben de birilerinin hayatına dokunuyorumdur bilmeden. Dokunmak güzel. Hele olumlu yönde dokunmak çok güzel. Dinlediğiniz için, burada olduğunuz için, emek verdiğiniz için, hayatıma dokunduğunuz için çok teşekkür ediyorum minnetle.